Peygamberimiz Hazreti Muhammed. Allah'ın insanlara gönderdiği son peygamber Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'dir. Son kutsal kitap da Kur'an-ı Kerim'dir. Kur'an'dan önce gönderilen kitapları kötü niyetli insanlar değiştirmişlerdir. Bu kitaplar zamanla unutulmuş veya kaybolmuşlardır. Bu yüzden onların asıl olan, yani ilk gönderilen halleri günümüze ulaşamamıştır. Ama Allah bize hiçbir şekilde değiştirilemeyeceğini bildirdiği Kur'an-ı Kerim'i göndermiştir. Kur'an'ı özel olarak koruyacağını ise yine bir Kur'an ayetinde Rabbimiz bizlere şöyle haber vermiştir. Hiç şüphesiz Kur'an'ı biz indirdik. Biz. Onun koruyucuları da gerçekten biziz. Bu ayette geçen biz kelimesi Allah'ın zatını ifade etmektedir. Allah'tan başka bir ilah yoktur. Onun bir ortağı, yardımcısı da yoktur. Allah her şeye gücü yeten, sonsuz bilgi ve kuvvet sahibi tek olan ilahtır. Son peygamber olan Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem günümüzden yaklaşık bin dört yüz yıl önce yaşamıştır. Bu yüzden peygamberimiz hakkında birçok bilgiye sahibiz. Peygamberimiz içinde yaşadığı topluma Allah'ın Kur'an'da bildirdiği gerçekleri anlatmıştır. Onları Allah'a ibadet etmeye, dua etmeye çağırmıştır. Verdiği sayısız nimet için Allah'a şükretmeleri, yani teşekkür etmeleri gerektiğini söylemiştir. Ölümden sonraki ahiret hayatlarında mutlu olabilmeleri için kendisine uymaları gerektiğini anlatmıştır. Ancak bu toplumdaki kibirli, şımarık, kötü niyetli bazı insanlar Peygamberimizin çağrısına uymamışlardır. Ona zorluk çıkartmışlar ve onu doğup büyüdüğü Mekke şehrinden göç etmeye zorlamışlardır.
Ama Allah zamanımıza kadar hiç değişmeden gelen İslam dinini böyle kötü niyetli insanların yok etmelerine müsaade etmemiştir. Peygamberimiz Mekke'den Medine şehrine göç etmiş, buradaki Müslüman insanlar ona yardım etmişlerdir. Onun anlattığı gerçeklere inanmışlardır. Peygamber Efendimizin bu çağrısı bugün yaşayan tüm insanlar için geçerlidir. Allah'tan korkan ve işledikleri günahların bağışlanmasını isteyenlerin Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve selleme uymaları gerektiği bir ayette şöyle bildirilir. De ki, eğer siz Allah'ı seviyorsanız bana uyun. Allah da sizi sevsin ve günahlarınızı bağışlasın. Allah bağışlayandır, esirgeyendir. Arkadaşlar, Allah'ın bizi sevmesini istiyorsak, Peygamberimizin söylediklerine uymamız, onları eksiksiz olarak yerine getirmemiz gerekmektedir. Sonuç. Sevgili arkadaşlar, bu filmde Allah'ın insanlara gönderdiği peygamberlerden sadece birkaçını tanıdık. Tarih boyunca gönderilen tüm peygamberler, gönderildikleri toplumları Allah'a ibadet etmeye çağırmışlardır. Bu görevlerini yaparken de o insanlardan herhangi bir karşılık istememişlerdir. Allah'ın sözlerini kendi toplumlarına ileten bu insanların hiçbir çıkarları yoktur. Sadece Allah onları görevlendirdiği için ve Allah'ı çok sevdikleri, onun da kendilerini sevmesini istedikleri için bu görevi yerine getirirler. Peygamberlerin anlattıkları bizler için de geçerlidir. Bizim yapmamız gereken Kur'an-ı Kerim'i okuyup peygamberlerin hayatlarını örnek almamızdır. Bu sayede ahirette mutlu bir hayat yaşayabiliriz. Daha çok genç olabilirsiniz. Ama unutmayın ki bir gün siz de ihtiyar bir amca veya teyze olacaksınız.
Size ölümü düşünmek için henüz çok erken olduğunu söyleyenler de çıkabilir. Ama yine unutmayın ki Allah'ın sizi yanına alacağı zamanı hiç kimse bilemez. Belki bir gün sonra, belki on yıl sonra ölümle karşılaşacaksınız. Bütün bunları düşündüğünüzde Allah'ın istediği gibi bir insan olmak için vakit kaybetmenin ne kadar anlamsız olduğunu hemen fark edeceksiniz. Bu nedenle en güzel ve doğru şekilde hiç vakit kaybetmeden bütün bu gerçeklerin üzerinde düşünmeli ve Allah'ın sevdiği bir insan olmak için çalışmaya başlamalısınız.